Merhaba arkadaşlar, Geyik Takımı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Medieval Dynasty'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ee, ne yapmıştık? Avlanma yapmıştık. Şimdi şu çıkan pancarlarımızı da toplayıp bir görev ilerleyelim. Biraz işçi toplayacağız. Köy sakin edineceğiz. Şöyle pancarları aldık. Henüz ağırlığımız yok. Bunları aldık. Gidelim. İyice koyalım. Oradan da ne diyor? Sambor'a git diyor. Teslim adresi. Bunları zaten teslim etmeyeceğiz. Teslim etmemiz gerekiyor mu acaba ya? Neyse hepsine yirmişer tane alalım o zaman. Şimdi şundan seksen bir, altmış bir tanesini bırak. Ardından havuç. Havuç istiyor muydu ya? Havuç, lahana, soğan. Şuradan yirmi tane havuç. yirmi tane lahana. Onu da aldık. Ardından soğan. Bir yirmi tane de soğan aldık mı? Tamamdır. Hepsi tamam değil mi? Hadi gidelim şu Sambor'a doğru bir. Ondan sonra da gelirken de köylere uğrayalım. Nerelere işçi alacaksak onları belirleyip ee, şeyini yapalım. Atamalarını yapalım. Neye ihtiyacımız varsa. E, şu Sambor dayıya bir gideyim. Orada görüşelim. He, yolda giderken arkadaşlar kurt kime saldırdı? Kurt niye bana? Ha, ona saldır. Lan önümdeki adamı vuramadım. <clears throat> Tuzağa düştük. Kardeş senin zırhın mırhın yok. Öleceksin mi? Ölmedi. Kaç tane? Üç tane okum kaldı. Bu gitti. Yedi tane okum kaldı. Bu da gitti. Şimdi bunların üzerindeki önemli malzemeleri alalım bir tek. Bunlar kalsın. Bunlara ihtiyaç yok.
Tamam. Başka var mı? Yok herhalde başka. Şunları alalım. Bunlar para ediyor çünkü paraya ihtiyacım var benim. Peki başka biri daha var ama. Ana adam dibimdeymiş ya lan. Bak git lan. Taş baltaya falan ihtiyaç yok. Şimdi şunlarda ne var? Elma varmış. Burada ne var? Oo, zehir ve çizme. Güzel. Bunlarda bir şey yok. Gidelim. Sambardo'nun yolu tehlikelerle dolu ya. Köpek gelme. Gelme dedim ben sana. Onu lan. Çek baltayı, ölecek, öleceğiz. Az daha ölüyorduk vallaha. Hemen bir var mı üzerimizde yiyecek bir şeyler? Yok vallahi yok. Canımız az. Neyse Sambarday'a geldik ya. Hemen şunları bir verelim, kurtulalım. Neredesin dayı? Heh. Bak hala eksik gedik var mı diyor ya. Hornika'ya Caster'ı bul. Tamam onu buluruz, o sorun değil de. Biz şu işçileri bir halledelim. Şimdi tekrardan bir köye geçiyorum arkadaşlar ben. Ee, şu işçileri bir toplayalım. Bir yandan da o görevi yapalım. Sonra da bir ara gider Caster'ı buluruz. Bakalım o ne anlatacak, neler diyecek bize. Evet şimdi ilk köyümüze geldik. Hemen buradaki bir bakalım işçilerde ne var ne yok. Bakalım.
Hail to the king!
Ne diyorsun abla ya?
One day I'll finally catch this flame.
Şimdi burada kim var? Bir tek bu var. Çiftliği. Baraka. Peki bizim ee, şu beceri neymiş? Bir beceriyi verelim. Avcılık. Sabit el. Tamam, daha az titresin. Şimdi yönetim diyelim bir. Zanaatkar var. Oduncu var. Avcı var. Hmm.
Şimdi aslında araziye yapsak bu işi iyi olur arkadaşlar. Yani ee, şöyle söyleyeyim. Çiftçi almamız işimize yarayabilir. Ama bizim kazı barakasında da adam yok. Kuyuda da adam yok. Şimdi on kişi, kaç tane ev var bizde? dört tane ev var. Bunda kim yaşıyor? Şimdi bir erkek, iki erkek, bir kadın. İki erkek bir kadın alabiliyoruz.
Isn't it weird that I bleed once in a
O yüzden birini şunu alalım. Ama bu
So long.
while, though?
şeyi iyi mi ham madde çıkarım? O da iyi.
Hello.
Hemen gelsen. Şimdi sana verelim. Ev olarak sen şurada yaşayıver bir. Boş yuva olarak da kuyuya gönderelim seni. Peki kuyu nerede? Kuyunun her şeyi ayarlamış mıyız? Ayarlamışız. yüzde on beş. Yavaş yavaş yapsın. Şimdi burada başka kimse yok. O zaman bizim Unluostay'ın bir oraya gidelim. Orada ne var ne yokmuş bir bakalım. Şimdi bir tane daha işçiye ihtiyacımız var bizim. Onu yaptıktan sonra köy sakinini ona tamamlamak kalıyor.
Is a bit different.
Bugün bayağı köy köy gezeceğiz herhalde işçi bulabilmek için.
Sober since last autumn.
Şimdi burada kim var? Çiftçi.
There's nothing to do. Well, there's a lot to do, but nothing interesting.
Sen geç bakalım bizim yere.
How can I help you?
Seni çiftçi yapacağım. Ee, çiftlik barakası. Boş yuva. Tamam. Şimdi gideceğiz. Onu yapacağız. Şimdi bir tane de kadın alabiliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. yedi oluyor. Yalnız bir eve daha ihtiyacım kalıyor benim. Hatta iki eve ihtiyacım kalıyor. O zaman gidelim bir iki tane ev yapalım.
Bir de şu kazı barakasının şeyini yapalım. Acaba çift don para var mı bizde? Bakalım bir arkadaşlar, paramız var mı? bin iki yüz var. Domuz nerede? Şuradan birine bir soralım.
Hello there.
Ee, şey nerede bulabilirim? Çiftlik hayvanları, domuz. Rolnika.
See you around.
Rolnika nerede? Burada. Evet, ta buraya kadar gideceğiz arkadaşlar. Ben oraya bir gideyim. <clears throat> Ee, şuradan da satılacak malzeme varsa onları da alalım. Ee, bayağı varmış ya. Şunları al. Şunları al. Deri dursun. Şunu al. Şunu al. Bayağı malzememiz varmış bizim ya. Tahta kepçeleri de al. Bunları satmam lazım. Kiloyu açtık bu arada. Koyacak bir şeyimiz var mı buraya? Bunları koy. Şu taş baltaları at. Yaya at. Zehri at. Çubuğu at. Şunlar kalsın. İnce dal sepetleri de alalım. Şimdi bizim ee, bu evde tohumlar vardı herhalde. Buraya mı koymuştum? Yok, buraya koymamışım. Ha, keten tohumu burada. Al onu. <clears throat> Şu çantaları da buraya al. Şu elimizdeki malzemeleri de buraya atalım ki. Ahşap kürek, ahşap şişe, banotu, keten tohumlarını at, küfleri at. Sıradan papuç varmış, at. Ya da atma, onu satarız ya. Şu çantaları at. Şu çizmeyi, onları atmayalım. Onları ben alayım geri. Tamam. Şey falan var mı? Benim üzerimde demir çekiç, orak bir şeyler olması lazım ya. Ahşap çapa, demir çapa koy. Taş ok, bronz orağı koy. Tamam. Şimdi gidelim.
Oradan bir domuz alalım. Alabiliyorsak. Üzerimizdeki malzemeleri de satalım. İki çift domuz alırsak bir dişi bir erkek. Bir de oraya oradan işçi bulabilirsek tamamdır. Ama ee, şuraya gitmeden bir ev yapalım, öyle gidelim arkadaşlar. Ben evi yapıp hemen devam ediyorum videoya. Siz de bekletmemiş olayım. Evet arkadaşlar, bir evi bitirdim. Ee, bugün için bir ev daha yapacağım. Ondan sonra öbür tarafa doğru yola çıkacağım. Bu arada sizi bekletmeyin ben. Bir sonraki günde geleyim. Bir sonraki gün yapıp geleyim hemen. Hem de o sırada evi de bitirmiş olurum. Evet arkadaşlar, sabah ettik. Bir ev daha yaptık. Şimdi hedefimize gidebiliriz artık diye düşünüyorum. Eksiğimiz kalmadı. Satılacak malzemeleri de aldık. Bir tek e, Rolnika'ya gidip oradan domuzlarımızı alıp gelmek olacak. Yolculuğumuza başlas-, başlayalım. O buralarda bir tane şeyci, e, bir iksirci kaza yapmış. Biz ne yapıyoruz? Mal bulanındır deyip kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Önce üzerimizde satılacak malzemeleri bir satıp.
Sometimes I've got a feeling the whole dwarf is as if somebody
Burada ne var mesela? Kim var burada? Çiftlikçi var. Ee, çiftlikçi yokmuş. Var mıymış? Ham madde çıkarımcısı var. Üretimci var. Çiftlikçi var.
There is something.
Tamam, önce şu malzemeleri bir satalım. Şu aktarcıya uğrayalım.
I believe we haven't met. Only the best products here.
Şimdi şunları, bunlar para etmiyor burada ama yapacak başka bir şeyimiz yok. Maalesef. Buraya satacağız bunları. Mesela şurada zehir vardı. Zehirleri satalım buna. Ardından şunları satalım. Çizmeyi satalım. Tahta kepçeleri satalım. Kırba varmış satalım. Papuçları satalım. Para paradır. Erik şarabı var. Elma şarabı var. Al, avrat otlarını da sana satayım. Güç iksiri. Sat gitsin, işimize yaramaz.
Bizim şu anda paraya ihtiyacımız var çünkü. Bal şarabı sat. Oo, iyi para geldi bundan. Tamam.
Before. Goodbye!
Alacağımızı aldık. Şimdi bize bir çiftlikçi lazım.
Because he took it for a giant.
Şu domuz satıcısı.
Greetings, stranger. Can I interest you in some of our
Gübre, hayvan yemi. Şimdi şöyle bir on tane hayvan yemi alsak.
stranger?
Tamam.
See you soon.
Şimdi bir yavru alsak, yavrular işimizi görmez ama yetişkinler de çok pahalı. Bir dişi yavru alalım. Bir tane de erkek yavru alalım. Bunlar büyüyecek. Başta gübre çıkmayacak ama yapacak bir şey yok. Hemen şuradan bir çiftlikçi bulalım. Şu oturanlardan en iyi çiftliği olanı alalım.
I hope our king is going to reign as long as possible.
Hepsi iki zaten. Bir tanesi bir.
How is
Usually the best life is the
Sen
life treating you?
shortest.
yeni bir yerleşim yeri kuruyorum. Oraya git. Kazı barakacısı.
There is nothing like the crackling of a cozy fire to make you forget
How is life treating you?
Sen de git oraya.
you're sleeping outside
Ardından bunları bir yerlerini verelim. Şimdi kim ne istiyor? Boş yuva. Sen ona git. Senin neyin özelliğin vardı? Çiftlik iki ama ham madden üç. O yüzden seni kazı barakasına vereyim. Sen de domuzlarla ilgilen. Tamam.
today.
Şimdi buradan geri eve doğru gidelim arkadaşlar. Eve doğru gidelim. Daha işimiz çok çünkü bu hayvan yemlerini bırakacağız. Hatta buradan giderken ne taraftayız biz? Bu taraftayız. Şuradan Tutki'ye falan bir uğrayalım. Oradan da iki üç tane, iki tane kadın alalım. Tamamdır.
Probably go to Rolnica things.
Ha, eşek. Şimdi bunlar bu tarafta. Ne var? Bize kadın lazım. Çiftlikçi var. Peki bizim diğer adamın şeyi kaç? Çiftliğe verdiğimiz yok. Ee, oduncu zanaatkar besiciye verdiğimizin avcılığıyla ham maddesi iyi. Bunu domuz ağılından çekelim. Avcı kulübesine verelim. Ablacığım sen de gel.
Oh, it's you again.
Sen oraya geç. Sen nesin? Erkek alamıyoruz. Bize bir tane daha kadın lazım.
Neyse şunu bir verelim domuz ağına. Bir de ev verelim buna. Şimdi son bir tane daha işçi lazım. Onun için de hemen yakında nere var? Branika var. Branika'ya doğru gidelim. Evet, Branika'da bakalım bir tane daha eleman bulabilirsek.
But I would love to finally put down roots.
Ne varmış burada? Avcı, atölyeci, diplomasi, ham maddeci.
Oh, it's you again.
Geç bakalım ablacığım sen de. Ee, şunu da bir verelim. Ham madde çıkarımcısı. Sen de git. Bir tane daha alabiliriz ama şu anda gerek yok. Odunlukta malzeme eksik ama orada zaten şey yapamıyoruz. Ham madde olarak kazı barakası. Sen de git kazı barakasında çalış. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim ben. Bir sonrakinde bir eş sahibi olmamız lazım. Ben buradan köye doğru gideyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.